İngiliz atı, dünyanın en hızlı yarış atlarından biri. Uzun bacakları, güçlü kasları ve müthiş hızlanma kabiliyetiyle özellikle kısa ve orta mesafeli yarışlarda rakipsizdir. Dayanıklılık yerine ham hızıyla öne çıkar. İngiliz atının soyunun sadece 3 Arap aygırından geldiğini biliyor muydunuz? Bugün milyonlarca İngiliz atı aslında bu 3 ata dayanıyor. Arap atı, binlerce yıllık geçmişe sahip, dayanıklılığıyla ünlü. Daha küçük yapılı, ince kemikli ama olağanüstü güçlü bir ciğer yapısına sahip. Çöl şartlarına uyumlu olduğu için uzun mesafeli dayanıklılık yarışlarında zirvede. Arap atlarının kaburga sayısı çoğu ata göre bir kemik daha azdır. Bu da gövdelerini daha kompakt ve dayanıklı hale getirir. Ayrıca sıcak çöl gecelerinde sahiplerinin çadırında onlarla yatacak kadar uysal olduğu rivayet edilir. Peki hangisi daha iyi? Hız dersen İngiliz atı. Dayanıklılık dersen kesinlikle Arap atı. İngiliz atı pistlerde şimşek gibi. Arap atı ise kilometrelerce koşup yorulmayan bir efsane. Yani kazanan yarışın türüne göre değişiyor. Peki sen ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Ayrıca takip etmeyi unutmayın.